Günaydın. Herkese hayırlı sabahlar. Gününüz keyifli, huzurlu, bol bereketli geçsin inşallah. Evet, şöyle son demlikteki son çayımı da şu güzelliklerimle içiyorum. Gerçekten beni keyif veriyor. Bu çiçeğimi yeni diktim. Daha sonra bir süpürge tutacağım. Bir ortalığı sileceğim. Böyle bakalım bendeki durumlar bugün. Yine koşturmalı bir gün beni bekliyor. Tekrar görüşürüz. Bugün de Süleyman alışverişe çıktık. Pantolon ihtiyacı, tişört ihtiyacı var. Pantolon bakıyoruz.
Yok.
Şöyle YTL'nin tişörtleri. Bu şekilde bakalım. O benden daha da kararsız.
Siyah. Aynı taşlamanın siyah. Aynı ayağındakinin kalıbını.
Evet, ben öyle bir şey istiyorum. Türlü.
31 beden bu. Lacivert beden.
Evet. Burası.
Bunlar yeni sezon galiba. Böyle örgülü örgülü. Rengi çok hoş. Evet. Kocişim canı İskender istemiş. İskender yemeği geldi. Ben de çorba canım istedi. Alışverişimizi yaptık. Bol nar ekşili sever salatayı. Hatta ben Instagram'ım görsel falan alsam, fotoğraf falan alsam kesinlikle beklemez. <laughs> Maşallah yemeğe başladı bile. Afiyet olsun canım.
Sağ ol.
Ben çorba yiyeceğim.
Buyur.
Canım çorba istiyor. Canım çorba istiyor. Yemeyince boğazımdan geçmiyormuş. Böyle bakalım biz bir karnımızı doyuralım. Daha sonra birkaç yere daha uğrayacağım. Eve geçeceğim. Evde yemek yok. Bu şekilde kızlar. Tekrar görüşürüz. Bu arada çorbayı da göstereyim. Şöyle. Kelle paça canım istedi.
İster misin Mira? Canım.
Bir saniye. Bu şekilde.
Buyur.
Evet. Bir lokma daha geliyor. Sağ ol hayatım.
Afiyet olsun.
Hadi görüşürüz kızlar. Karnımızı doyurduk. Tekrar alışverişe çıktık. Ay şu ağaç ne kadar güzelmiş. Philips'in süpürgesini alacağım ama fiyatları uçmuş. Eşim de geldiyken ağlıyor. Burası da taksitli verdiği için peşin fiyatını taksitli çok iyi oluyor. Genelde hep buradan alıyorum zaten. Tablolar da çok hoşuma gidiyor. Lazım. Benim vazgeçemediğim yer burası. Bütün ürünlerimi ben buradan aldım. Şu hamur yoğurma makinemi falan hep buradan aldım. Tencerelerim, çağlar. Ödemiş'te olanlar bilir zaten. Burada olanlar bilir. Ya hem taksit imkanı var. Elden taksit de yaptıkları için ben çok memnunum. Bütün çeyizlerimi falan hep buradan aldım. Şimdi süpürgeyi de alayım. Aradan çıksın. Şöyle göstereyim bakın. Portland serilerimi de ben buradan almıştım. Ne ararsanız var. Mutfak ürünü, ev züccaciye, dekorasyon ne ararsanız var. Şöyle tekrar göstereyim. Beyaz porselen. Tabii salona da birkaç bir şey bakacağım ama şu tablolardan istiyorum. Şu en üstteki aksesuar çok güzelmiş. Ondan baktım. Bakalım. Onlar şimdilik dura koysun. Bir süpürgeyi alacağım. Bakar mısınız? O kadar güzeller ki. Bir tablo deyip geçmeyin. Şöyle bir tanesinin fiyatını sizlere göstereyim. Bakın şöyle. 1500. Yani fiyatları uçuk. Şu yeşilliklerin güzelliğini yapay. Düşürüyordum. <laughs> Şöyle.
Çok güzel. Birkaç aksesuar beğendim. Bu da güzel. Salon için. Şöyle bir bayan çıkarsın.
Ben alayım biraz.
Bakalım artık inşallah.
Şeyi bu.
Yani gün geçtikçe zaten fiyatlar artıyor.
Evet. Şuradan bastığınızda bu şekilde çalışıyor. Buradan ışığını kapatabiliyorsunuz. Buradan tekrar açabiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bunun kapanmasının sebebi otomatik kapanma var ya.
Evet.
Ondan dolayı bakın. Şimdi birazdan bir daha kapanacak bu.
He.
Ama bunu oynattığımız zaman tekrar çalışıyor.
Ha, kendisi oynattı mı?
Otomatik kapanıyor, açılıyor.
Hmm.
Sensörü devreye giriyor.
Sensör.
Oynatmadığınız için kapanıyor. Tekrar oynattığınızda çalışıyor.
Şurası ayrı bir fırçası galiba, değil mi?
Evet, şurasını söküp kısa başlıkları burada.
Hmm. Ne kadar uzuyor? O kadar mı?
Yok yok.
Bunu isterseniz devre dışı bırakabiliyorsunuz. Yani hareket sensörü devre dışı bırakabiliyorsunuz.
Tamam. Şöyle uzuyor.
Hı hı. Bu şekilde uzuyor. Işığını kapatıyoruz. Açıyoruz. Şimdi ışığını kapatıyoruz. Açıyoruz.
Oradan açıp kapanıyor.
Gücünü düşürüyoruz. Gücünü çıkarıyoruz.
En yükseği o mu?
Hareket ettirmedik. Tabii en yükseği bu. Şu anda şey yapamazsınız.
Tamam.
Yani
Basıyorsunuz. Çıkartıyorsunuz. Boşaltıyorsunuz. İş bitti.
Yani yıkayabiliyorsun.
Evet, yıkayabiliyorsun.
her tarafını yıkayabiliyorsunuz.
Yalnız yıkadıktan sonra özellikle kurumasını bekleyin.
Filtre kısımları özellikle.
Şöyle meyve tabağımı hazırladım. İşlerime bir mola vereceğim. Meyve molası. Bu mevsimde en çok sevdiğim ikili erik ve kiraz ikilisidir. Bayılırım. Hele ki eriği kütür kütür çok severim. Tam da mevsimiyken bol bol yemeyi çalışıyorum. Çünkü çok seviyorum. Hatta dondurucuyu da biraz atıyorum ki kışın nefsimi köreltmek için. Tabii ki de yaz mevsimi gibi olmuyor dondurucudan çıkınca. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Koltuklarım geldi, masam geldi, kurulumu yapıldı. Çok şükür tam istediğim gibi, hatta daha da fazlası oldu. Daha sonra göstereceğim. Benim çamıma bakar mısınız ya? Çok minnoş, çok güzel oldun sen.
Akşam yemeği için sarma saracağım. Taze yapraklarım vardı. Geçen günü toplamış olduğum taze yapraklarımı hemen bugün şipşak saracağım. Tam zamanıyken bol bol tüketmeye çalışıyorum. Ama video her gün çekmediğim için maalesef sizleri hiç sarma sararken videom çekmemişim. Bu sene gerçekten hakkını vere vere yedik taze yaprağı. Taze olduğu için bakın arkadaşlar, kaynar suyun içerisine hemen batırıp çıkartıyorum. Yani normal yapraklar gibi haşlamıyorum. Sadece saniyelik batırıp çıkartıyorum renginin değişeceği kadar. Çünkü tazecik yapraklar, haşlarsam erir. DM'den birkaç soru geldi. Tabii ki her zaman çok güzel yorumlar alıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Arada iki tane çıkıyor. Ya bunlar çekemeyen kitle ya da beni tanıyan kitleler. Diyorlar ki vloglarınızda çok alışveriş yapıyorsunuz ve çok alışveriş gösteriyorsunuz. Arkadaşlar bu bir vlog kanalı. Yani bizim ne aldığımız, hangi ürünleri kullandığımız hem sizlere tavsiye amaçlı hem de vlogta ne olur? Günlük hayatını çekersin, nereye gittiğini, ne pişirdiğini, ne aldığını gösterirsin. Bu da öyle bir şey. Ben çok eşya alıyormuşum, salonu değiştiriyormuşum. Ben her sene ya da 3-5 senede bir kere koltuk değiştiren ya da ev eşyası, ev elektrik aletleri değiştiren bir insan kesinlikle değilim. Çok tutumlu bir insanımdır. Benim evliliğim 14. yılını doldurdu. 15. Yılıma girdim ve ben daha yeni salonumu değiştiriyorum. Bu kadar da olsun değil mi? Sadece vlog açtığım döneme geldi alışveriş yapmam. 2 yıldır az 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 biriktirdiğim paralarımla salonumu, koltuğumu, masamı aldım. Çok bir şey almadım. Yani bunlar da sizin gözünüzü çok batmasın lütfen. Ben zengin biri değilim. Elimizin emeğiyle, eşimin tek bir çalışmasıyla ben evimi idare etmeye çalışıyorum. Bunu da buradan açıklık getirmek istedim. Normalde o kadar güzel yorumlar, o kadar güzel mesajlar alıyorum ki sizden, Instagram'dan, DM'den. Gerçekten çok güzel yazılar yazıyorsunuz. Çok seviniyorum. Ama arada dediğim gibi 2 tane, 3 tane çıkıyor. Ben onları istinaden burada cevaplamak istedim. Çünkü buradan da izlediklerinin farkındayım. Neyse, fazla uzatmayayım. Artık yapraklarımı sarıyorum. Gördüğünüz gibi ben masada sararım arkadaşlar. Hiçbir zaman elimde alışamadım. Masada sarmayı daha çok seviyorum. Bu şekilde iç harcımı hazırladım. Normal klasik sarma iç harcıyla hazırladım. Biraz kavuruyorum ben. Kavurarak yapıyorum.
Şöyle bakar mısınız? Kalem gibi oldular. Çok güzel oldular. Etlisini de yapıyorum normalde. Bugün zeytinyağlı yaprak sarması yaptım. Şöyle biraz vakit alsa da gerçekten 2-3 saatte tencerenin dibine görebiliyoruz. O derece ev halkı olarak çok seviyoruz biz sarmayı. Şöyle bir sunum yaptım. Sunumu çok severim. Gayet de güzel oldu. Şöyle sıra sıra dizildiler. Yine mesajlarınızın arasında DM'de koltuklarım merak ediliyor. Sizlere de söz verdim orada hikayemde. Bugün sizlere göstereceğim. Şöyle biraz göstereceğim. Çünkü döşemedim hala. Artık sosunu verdim ve sarmalarımı pişirdim. Şöyle sizlere de göstereyim. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki hiçbir şekilde sarmam dağılmaz arkadaşlar benim. Patlama çatlama kesinlikle olmaz. Gördüğünüz gibi kalem gibi sarmalarım oldu. Bize afiyet olsun. Yarın görüşürüz tekrardan. İkinci günden herkese tekrardan merhabalar. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Ben bugün sizlere misafir odamdan selam veriyorum. Evet, mobilyalarım geldi. Şöyle ünitelerim geldi. Çok merak edenler olmuş. DM'den çok yorum aldım. Filiz Hanım gösterir misiniz diye. Tabii ki şu an gibi halılar falan daha serilmedi. Çünkü temizlik olacak. Büyük bir temizlik beni bekliyor. Şöyle cam sehpa aldım. Hepsinin tozu silinecek. Bir kat temizlikten önce silmek istiyorum. Bu şekilde cam sehpa aldım. Şöyle içerisinden şöyle çıkabiliyor. Tek tek serviste kullanılabiliyor. Gayet şık bir sehpa. Perdemin içinden şöyle bana hediye göndermişler. Sanki biliyorlarmış gibi. Gri. Şöyle bir hediye göndermişler. Temizlenecek balkonlar ve mobilyalar dışarı çıkacak. Burası daha bir ferah olacak. Çok şükür masa da çok güzel. Masa da çok şık arkadaşlar. Gerçekten güzel, kaliteli bir ürünmüş. Hemen işleri toparladık. Ani bir planımız var. Teyzem aradı. Hadi parka gidelim, çocuklar çok istiyorlar. Ecrinlerle oynamak istiyorlar. Hazırlandık. Artık parka gideceğiz. Ecrin Hanım, nasılsın?
İyiyim.
Bak yine makyaj yapmış. <laughs> Parka gidiyoruz kızım. Düğüne gitmiyoruz.
Bu sıcakta bu saçlar hiç toparlanmıyor. Sürekli bu şekilde salık geziyor arkadaşlar. Yani okula giderken de aynı, evde de aynı.
Hayır. Hayır, bazen örgülü gidiyorum.
Çok zorladığın zaman, değil mi?
Hayır.
Ben istiyorum ki şöyle çeşit çeşit örgüler yapayım. Güzel güzel modeller yapayım saçına. Yok, izin vermiyor. Sürekli bu şekilde açık saçları. Bu sıcakta ne yapacaksın bakalım parkta. Ani bir karar olduğu için farklı bir şey yapmadım. Dünden lokmalık kurabiyelerim vardı. Onlardan götüreceğim. Annem de yukarıda saç pidesi tepsi pidesi yapmış. Annem de onu koyacak. Bakalım.
Anne.
Bugün çocukların gönlü olsun. Şöyle. Bunların ölmüş olanları bu şekilde alıyorum ben. Çünkü bu şekilde alırsanız tazelenir. Öbür türlü tazelenmiyor.
Evet. Daha çoğalır. Daha da çok çoğalır.
Öyle mi oluyor?
Hı hı.
Annesi çiçekçi olunca kızı da her şeyi biliyor maşallah. Evet.
O zaman babam çiçek almaya.
Biz çıkalım artık yola. Onlar çoktan gitmişler.
Görüşürüz.
Biz de gidelim. Şöyle erik de koyacağım. Biraz meyve koyacağım. Artık tam mevsimi zaten. Kütür kütür yemesi güzel olur. Çekirdek de götürürüz. Çekirdek çitletiriz. Parkın vazgeçilmezi tabii ki. Kültür Park bizim buranın en güzel parkı arkadaşlar. Şunlardan da güzel yıkayayım. Meyve de koyayım. Daha ne olsun. Çay da demledik. Teyzemler de getirecek. Onlar da demlemiş. Ben de demledim. Evet, geldik bakalım. Arabamızı park edelim. Şöyle gölgeye.
Tabii oğlum, sen annemin dediği gibi.
Annem de <laughs> bakalım inin. Annem de bizle beraber. Bakalım anahtarımızı da alalım. Sürücü kursları olduğu yer burası da.
Sandalye.
<laughs> Ecrin. Yükünü aldın mı kızım? Kültür Park. Daha önce de sizlere çekmiştim burayı. Bizim en güzel parkımız burası arkadaşlar. Ufak bir göleti var. Hava çok sıcak. Bir gölgede şöyle oturacağız. Sanırım hala gelmemişler gibi görünüyorlar. Yani yoklar. He, orada ileride galiba. İleride oturuyorlar. Artık tam yaz bastırdı İzmir'e. Kavurucu sıcaklar geldi. Şöyle gölgelik yerde oturacağız mis gibi. Rahat bir şöyle pantolon giydim. Yerde otururuz, sandalyede otururuz.
Sandalyeler bende.
<laughs> Sandalyeler sende, vermeyecek misin sandalyeleri? He? Bize vermeyecek misin? Vereceğim mi? Tamam. Şöyle. Bizimkiler gelmiş bile. Ahmet'im.
Ahmet.
Üç kız kardeş geliyorlardı. <laughs> Annemler 8 kardeş arkadaşlar. Maşallah teyze dayı bol bizde. Bu Saniye teyzoş. Orta.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler. <laughs> Bu da en küçük teyzoş. <laughs>
Merhaba.
Bu da annem. Evet. Şöyle soframızı hazırlayacağız.
Ay olmay yatarım, yastık yarın kullanırım be.
Bu benim çılgın oğlum.
Çılgın oldu.
Çılgın oluşum. Dondurma keyfi yapıyoruz. Teyzeciğim utanma, ye ye.
Kocaman bak.
Ya biz de çocukluğumuzu yaşayalım biraz, değil mi? Ahmet'in keyfi yerinde. Değil mi Ahmet?
Spor mu yapıyorsunuz?
Anne neden dönmüyor bu?
He? Zayıflamak mı istiyorsun?
Evet.
Çok kilolusun. Biraz spor yap.
Anne ya.
<laughs> Ay, dikkat et. Ahmet sen de çok kilolusun oğlum. <laughs> Sen de zayıfla. Hele ki Ege'nin çok ihtiyacı var arkadaşlar. Bakın. Oğlum o kadar kilolu ki. <laughs> Elimde de erik. <laughs> Bisiklet sürüyorum. Dikkat edin.
Ben onu bir çözemedim gitti.
Ay.
Anam gidiyorum.
Hiç de beceremem. Ay. Ecrin.
<laughs> Sallasan beni bir.
Ay bugün pek eğlendiler. Altın kızlar da geliyor.
Çek bir çek.
Spor mu edeceksiniz altın kızlar? Buyurun size de görelim.
Ben yapamam yalnız. Belim çok ağrıyor.
<laughs> Gerçi ihtiyacınız yok. Yani manken gibisiniz de.
Ne mankeni ne kilom fazla.
Yok yok o kadar değilsin.
Kilom çok fazla.
Evet Perihan Hanım bisiklet sürüyor. <laughs> Maşallah maşallah bak. Bak. Hadi biz sporumuzu devam edelim. Komşularımız bahçesinde şöyle hepsi birlikte akşam keyfi yapıyorlar. Artık akşamı yaptık arkadaşlar. Çatıya çıktım ben de. Bugün bayağı bir keyifli bir gün geçirdi çocuklar. Oynadılar, yoruldular, gelir gelmez bir duş aldılar. Şöyle mis gibi. Şimdi derslerinin başına geçtiler. Artık videomu da burada sonlandırıyorum. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.